Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu şekil kare bir tahta parçamız vardı. Üzeri güzel, düz kenarları falan. Nasıl değerlendirelim diye düşündük. Ee, evet. Arka tarafı güzel olmayan tarafa, vida yerleri olan kısma hırdavatçılardan ayarlı ayak aldık, katlanabilir. Ee, şu şekil. Bu köşelerden ölçüyorsunuz arkadaşlar. Bu köşeden ve bu köşeden ölçüyorsunuz. Dört tane ayak takıyorsunuz. Düz takmayın. Çapraz takarsanız daha iyi olur. Koyduğunuzda masa sallanmaz. Ee, düz takarsanız bir tarafa yıkılıverir. Ee, dört tane vidalı yerleri var. Vidalıyorsunuz. Basit, pratik, hızlı bir şekilde tahtayı, e, basit bir tahtayı sofra masası, yer sofrası yaptık. Arkadaşlar burada dikkat edeceğiniz husus, bunların plastiği satılıyor. Onlardan almayın. Hızlı kapanıyor kendi kendine, fazla ayarlı. Bu biraz sıkı aldım ben. Bir de demir olanlar var, biraz daha pahalı. Ee, gücünüz yeterse onlardan alabilirsiniz. Yani burada hızlı kapanmaması lazım. Hatta o demir olanların vidalı var burada. Vidayı sıktığınız zaman bunun sıkısını ayarlayabiliyorsunuz. Daha güzel. Ee, bu ayarlanmıyor. Bu perçinli ama sıkı. Diğer plastikler daha berbat. Kendi kendine açılıyor, kapanıyor. Şu şekil. Güzel bir yer sofrası oldu. Dört tanesi açıyorsunuz ayağınızı. Evet arkadaşlar. Bu şekilde yer soframız oldu. Ee, burası pürüzsüz değilse e, boyarsınız, üzerine vernik atabilirsiniz veya bu yapıştırma kağıtları da oluyor. Güzel katlanıyor, yapışıyor. Kullanışlı bir yer soframız oldu. Ahşabı değerlendirmiş olduk. Evde artan tahta parçasını. Emeğe saygı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.